Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çiğden zeytinyağlı taze fasulye yapacağız. Herhangi bir kavurma işlemi yapmayacağız. Hemen yemeğimizin yapılışına geçelim. Tenceremize önce yıkayıp ayıkladığımız yarım kilo taze fasulyeyi alalım. Üzerine dört beş adet orta boy soyup doğradığımız domatesleri alalım. bir adet ince doğranmış soğan ilave edelim. iki üç adet sivri biber ilave edelim. Yarım çay kaşığı toz kırmızı biber, iki çay kaşığı tuz ve son olarak yarım fincan zeytinyağı ilave edelim ve tenceremizi ocağa alalım. Kısık ateşte sebzeler suyunu bırakıp fasulyeler sararana kadar pişirelim. Yemeğimiz yaklaşık yirmi dakikadır pişiyor. Şimdi karıştıralım. Suyunu kontrol edelim. Suyu yeterli gelmezse biraz su ilavesi yapabiliriz. Ben bu aşamada yarım su bardağı su ilavesi yapacağım. Suyu gözüme yeterli gelmedi. Suyu ilave ettim. Evet, tekrar karıştırıp kısık ateşte yirmi yirmi beş dakika daha pişirmeye devam edelim. Yemeğimiz hazır. Gayet güzel oldu. Servis tabağımıza alalım. Sebzeleri çiğden koymamız sizi hiç tedirgin etmesin. Lezzetiyle, dokusuyla çok güzel olacak. Yapanlara, yapacaklara şimdiden afiyet olsun.